Günün anlam ve önemini belirten konuşma, sergilerimizin gezilmesi, alfabetik sıralamaya göre çocuklarımızın hazırlamış oldukları ront gösterileri ve kapanış. Değerli misafirlerimiz, sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz ve Türk büyüklerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Dikkat! Rahat.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Şube Müdürümüz Şerafettin Budak'ı davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, değerli daire amirleri, kıymetli meslektaşlarım, çok kıymetli Seferihisar halkı, sevgili öğrenciler. yedinci okul öncesi etkinlikleri çerçevesinde düzenlemiş olduğumuz okul öncesi çocuk şenliğine hepiniz hoş geldiniz. Okul öncesi eğitimi çağı otuz altı ile yetmiş iki ay arasındaki bulunan çocuklarımızdır. Okul öncesi eğitimle ilgili ilçemizde, ilimizde, ülkemizde okullaşma oranları ile ilgili sizlerle beraber bir durum değerlendirmesi yapacağım. İlçemizde okul öncesi eğitimi çağı nüfusunun yüzde seksen dördü okullaşmış durumdadır. Türkiye'de okul öncesi yüzde otuz üçtür. İlimizde okullaşma oranı ise yüzde elli sekizdir. A B ülkelerinde bu durum ise yüzde seksen beştir. İlçemizdeki okul öncesindeki okullaşma oranının yüksek olması, başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere okul yöneticilerimiz, öğretmenlerimizin ve değerli Seferihisar halkının çalışmaları sonucu böyle bir durum ortaya çıkmıştır. Geldiğimiz bu noktayı daha üst seviyeye çıkarmak için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Okul öncesi dönem insan yaşamının temelini oluşturur. Bu dönemde çocuğun sağlığı, beslenmesi kadar aile ortamının ona sağladığı sevgi, şefkat de son derece önemlidir. Ama bunların yanında önemli olan bir başka nokta da insan gelişimini tüm yönleriyle destekleyebilecek sosyal ve fiziki ortamlardır. Bu dönemdeki yaşantılar onun gelecekte nasıl biri olacağı konusunda büyük ölçüde belirleyicidir. Zira bu dönem çocuğun dıştan gelecek etkilere karşı en savunmasız olduğu dönemdir. Bu dönem gelişmesinin hızlı, öğrenme kapasitesinin en yüksek olduğu dönemlerden biridir. Öyleyse bu dönemde çocuğa verilenlerle çeşitli nedenlerle verilmeyenlerin onun ilerideki gelişmesi açısından etkisinin büyük olduğu söylenebilir. İnsan yaşamında sıfır altı yaş arası en önemli kesittir. Birçok kazanımlarımızı, davranışlarımızı sıfır altı yaş arasında elde ederiz. Değerli veliler, okul öncesine harcanan her kuruşun kat kat fazlası geri döner. Okul öncesine yatırdığınız bir lira on lira olarak ülkemize geri döner. Okul öncesi eğitim almış birey ile eğitim almamış birey arasında çok fark vardır. Örneğin dişlerimizi fırçalarken okul öncesi eğitim almamış birey genelde musluğu açık bırakır.
Jean-Jacques Rousseau'nun çocuğu doğa, doğaya bırakın derken özgüvenli yetiştirmekten bahseder. Özgüvenin en iyi verileceği yer okul öncesi eğitimdir. Değerli Seferihisarlılar, Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk, büyük başarılar değerli anaların yetiştirdikleri seçkin çocukların yardımıyla meydana gelir demektedir. Okul öncesi eğitiminin niteliğinin artırılması için ailelerin çocuk eğitimi ve okul öncesi eğitim hakkında bilgi sahibi olmaları gerekir. Sözlerime son verirken, çocuk şenliğinde emeğe geçen yönetici, öğretmen, öğrenci ve velilerimize, tüm etkinliklerimizde yanımızda olan ve desteklerini esirgemeyen Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'e ve belediye çalışanlarına çok teşekkür eder. sekizinci okul öncesi şenliğinde görüşmek üzere hepinize saygılar sunarım.
Büşra! Büşra! Sevgili misafirler, şimdi çocuklarımızın hazırlamış oldukları resim e, çalışmalarımızı, sergilerimizi gezebilirsiniz.